Merhabalar. Kanalımıza Şirince'yi sizlere anlatmanın sevinciyle hoş geldiniz diyoruz. Önceleri adı Çirkince olan ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında dönemin İzmir valisinin talimatıyla Şirince adı verilen huzur dolu bir köye misafir oluyoruz bu hafta. on dokuzuncu yüzyılda özellikle ihracata yönelik incir üretimiyle ünlü bin sekiz yüz haneli bir Rum kasabasıydı. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye-Yunanistan nüfus mübadelesi sonucu Rumların ayrılmasıyla Kavala'nın Müştiyan ve Somokol köylerinden gelen mübadillerle iskan edilmiştir. Mahallenin içinde iki Rum kilisesi bulunmaktadır. Şirince'de hiçbir ev diğerinin manzarasını kapatmaz. Köyde şarap üretimi yüksek seviyededir. Çok iyi dizayn edildiği için tabela kirliliği görmezsiniz bu köyde. Hediyelik eşya çeşitleri ve sunumları da ilgi çekicidir. Her keseye uygun bir şeyler bulmak mümkün bu köyde. Ayrıca köy estetik taş evleri, birbirinden güzel kokan sabunları, mürver şurubu ve Nesin Matematik Köyü ile de ünlüdür. İzmirli bir arkadaşımızın muzip tavsiyesinde de olduğu gibi şarap tadımı yaparak gezerseniz günün sonunda her şey daha da bir hoş görünecektir gözünüze. Tabii bu esnafın ne kadar davetkar ve cömert olduğunun da bir göstergesidir.
Bugün neredeyiz şimdi?
Şirince'deyiz.
Şirince'deyiz değil mi? Çok keyifli bir yer.
Akşam gün batımına yetişmek için geldik. Gün batımı çok güzel. Daha önce de gelmiştik Şirince'ye. Ama sizin için bir kez daha geldik.
Gerçekten Şirince çok keyifli bir yer. Hediyelik eşyaları, ev yapımı sabunlar. Aynı zamanda şarabı özellikle efsane, gerçekten efsane.
Şarapları harika. Şirince'nin közde kahvesi çok meşhur.
Hı hı.
Buraya geldiniz mi? Burada közde kahve içmeden gitmeyin. Biz denedik. Güzeldi. Kapalı çarşı bölümünde kumda kahvecilerden birine muhakkak oturun ve kahve molası verin deriz. Eğer bizim gibi akşam gelirseniz makul fiyatlara mütevazi restoranlarda güzel bir akşam yemeği yiyebilirsiniz.
Gelmesinler bir günler.
Otantik konaklama imkanları da sunan Şirince, Maya takvimine göre kıyametle dünyanın son günü olarak tahmin edilen yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde ayakta kalacağına dair rivayetlerle daha da bir popüler olmuştur. Rum Ortodoks Kilisesi olan Aziz Dimitrios Kilisesi'ni tepenin başında ziyaret edebilirsiniz. Hali hazırda kilise boş ama ziyarete açık durumda. Buradan da gün batımı harika görünüyor.
Biz ailemizle birlikte çok güzel vakit geçirdik Şirince'de. Doğa, gastronomi, hediyelik eşya ve huzur dolu bir vakit geçirmeyi isteyenlerin aradıklarını bulacakları bir köy. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.